Eliz Hanım. Canım. İnşallah hayata güzel bakışlarla, sevgiyle bakacak. İnşallah sağlık içerisinde anne babasıyla beraber büyüyecek. Fıstığım.
Başkan Bey'in tutuşunu sevdi.
Karadeniz Ereğli, Zonguldak ilçeleri, hatta Türkiye'den, hatta hatta bütün Avrupa'dan inanılmaz bir destek alıyoruz. Ve bir hayli e, mesafe e, aldık. Hemen yanımda Eliz Hanım, işte bu tatlı kız. Onun için uğraşıyoruz. Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla, sizlerin destekleriyle inşallah Eliz Hanım inşallah hayata güzel bakışlarla, sevgiyle bakacak. İnşallah sağlık içerisinde anne babasıyla beraber büyüyecek. Canım benim. S M A tip bir hastası olan Eliz Bebek için valilikten onay alındığı yardım toplamak için büyük bir kampanya başladı. Beni ziyaret ettiklerinde anne babası Ocak ayında ilk çağrıyı yine bu odadan yapmıştık. Ee, ve bu arada belediyenin kültür müdürlüğü ve basın bürosunu bu konuda görevlendirdik. Ee, hem maddi hem manevi hem ulaşmak adına büyük bir çabanın içerisine girdik. Büyük bir zevkle, büyük bir kararlılıkla. Ee, inanın e, inanılmaz bir destek aldık. Burada herkesi saygıyla selamlıyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Şu içinde bulunduğumuz mübarek ayında herkesin çok hayırlı işler yaptığına bütün yüreğimle inanıyorum. Sevgili Eliz'in hayata kalabilmesi için, e, bu tedavilerin yapılması için şu anda kritik bir noktadayız. yüzde yetmişini toplamış olduk paranın. Az bir bölümü kaldı. Burada e, aynı azimle bugüne kadar olduğu gibi aynı e, sadakatla, aynı hayır dualarıyla bu yardıma devam edebilirsek bu işi başaracağız. Herkes başaracak. Hem Ereğli hem Zonguldak hem yurt dışından gelen yardımlar. Ee, gelişmeleri bizzat ben de yakından takip ediyorum. Şu anda Eliz Hanım yanımda, babası yanımda, annesi yanımda, eşim yanımda. Hep beraber Dua ediyoruz. Canlı yayınlar devam ediyor. Yardım konserleri düzenleniyor. Mübarek Ramazan ayında vatandaşlarımız fit ve fitre ve zekatlarını tamamen bu tarafa yönlendirmiş. Çünkü bir hayat inşallah sizlerin desteğiyle, Allah'ın yardımıyla kurtarılacak. İnanılmaz bir şekilde öğrencilerimiz harçlıklarını, e, paralarını toplayıp Eliz bebeğe gönderiyorlar. Başta Sayın Valimiz ve Sayın Kaymakamımız, Milli Eğitim Müdürümüz bizzat bütün okullarda eleman göndermek suretiyle yardımlarını eksik etmiyorlar. Çok büyük bir dayanışma örneği var. Yani inanılamayacak bir dayanışma örneği var. Şu anda tedavi olabilmesi için ki hastanelerle falan devamlı görüşülüyor, yüzde yetmişi tedarik ettik. Haydi Ereğli, haydi Zonguldak, haydi Türkiye. Yurt dışında bulunan vatandaşlarımız, sevgili vatandaşlarımız, çok küçük bölüm kaldı. Hiç gevşemememiz lazım. Aynı hırsla, aynı şevkle yüzde otuzu toplayıp hemen tedaviye geçmemiz lazım. Sizlerden rica ediyoruz. Mübarek Ramazan ayının hürmetine bayrama kadar parayı zekatlarla, fitrelerle mutlak surette toplamamız lazım. Şimdi desteğimizi biraz daha artıralım. Herkes tabii ki yardımlarını yaptı. E, gönül rahatlığı içerisinde. Ama bizim esas gönül rahatlığına bu parayı yüzde yüz olarak tamamladığımız zaman gönül rahatlığına e, girmemiz lazım. Oh, bu işi bitirdik dememiz lazım. Henüz o kritik noktadayız, yüzde yetmişteyiz. Yüzde otuza ihtiyacımız var. Ben özellikle Ramazan ayında, mübarek Ramazan ayında şirketlerimizi, esnaflarımızı, halkımızı ve özellikle yurt dışında, Almanya'da, Belçika'da, dünyanın dört bir tarafında olan vatandaşlarımıza Allah rızası için yalvarıyorum, rica ediyorum. Onlara şükranlarımı gönderiyorum ve Eliz bebeği hayatta kalması için herkesin bir payı olması için rica ediyorum. Ve fitrelerinizi, zekatlarınızı e, bu tarafa doğru yönlendirmenizi e, rica ediyorum. Hiç şüphem yok. Şu ana kadar kısa zamanda yüzde yetmişi topladığımıza göre çok kısa zamanda Ramazan bayramına kadar da yüzde otuzu sizlerin hamiyetperver, şefkatli e, yüreklerinizle, vicdanlı yüreklerinizle bu parayı temin etmemizde azami surette yardımcı olacağınıza inanıyorum. Eliz Hanım, sevgili Eliz, bu güzel kız, bu fıstık kız, inşallah sizin yardımlarınızla e, Ereğli'nin, Zonguldak'ın, Türkiye'deki bütün vilayetlerin, hatta Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan E, vatandaşlarımızın veya yabancıların yardımlarıyla inşallah bunu hep beraber başaracağız.
Ay kızım.
Allah hepimize yardım etsin. İnşallah Eliz Bebek için bu hayırlı e, çabalarımız inşallah netice versin diyorum. Ve Eliz Bebeğe bir öpeyim babası izin verirsen.
Ay canım.
Oh, canım benim, güzelim benim, fıştığım benim, fıştık, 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 fıştık.
Oh. Ay çok. Ay çok sevimli bir şey.
Hiç merak etmeyin. Allah nasip ederse bu hamiyetperver insanlar bu yardımı yapacaklar.
İnşallah, inşallah.
İnşallah başkanım.
Anne baba olarak da sizler de inşallah, bizler de hep beraber rahatlayacağız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum.
İnşallah.
Allah herkesten razı olsun diyorum.
Amin.
Yardım edenlerden, ilgi gösterenlerden, e, zarfları toplayanlardan, getirenlerden, bankaya yatıranlardan. Allah hepsinden razı olsun diyorum.